Bildiğiniz üzere gündemimizde şu an e, tüm cam işçisinin e, gözü kulağı promosyonda. Kendi bünyesindeki çalışan memurlara e, maksi puan olarak verdiği e, promosyonu öz evlatlarına, Şişecam çalışanlarına neden e, vermediğini, bizi neden bu hakkımızdan mahrum bırakıldığı. Bunun için biz biliyorsunuz e, İş Bankası'nın önünde basın açıklaması yaptık. Bunun akabinde tüm fabrikalardan, tüm bölgelerden imzalar topladık. Bu imzaları işverene teslim ettik. Yalnız bir geri dönüş olmadı. Bunlar bizim yaptığımız eylemler e, sırasıyla katlanarak devam edecek. Ta ki hakkımız olan promosyonu alana kadar. Bu konuda biliyorsunuz arkadaşlar, e, C H P Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte grevlerimizde, eylemlerimizde, e, iş, işçi arkadaşlarımızın yanında, e, ezgin halkın yanında her zaman olmuşlardır. Bizi, bizi bu haklı mücadelede yalnız bırakmayan e, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Sayın Orhan Sarıbal, İlçe Başkanımız, e, Eskişehir Şube Başkanımız, hepsine sizin adınıza, bölgem adına teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, e, bu eylemlerimiz ta ki biz hakkımız olan promosyonu alana kadar devam edecek. Korkutmaya çalışırlarsa korkmayın, yıldırmaya çalışırlarsa yılmayın. Baskı yapmaya çalışırlarsa biz cam işçisiyiz, haklıyız, bu da bizim hakkımız. Baskılara da asla boyun eğmeyeceğiz. İnanıyorum ki altı bin tane cam işçisinin kalbi bizimle beraber atıyor. Bu promosyon bizim hakkımız. Geçmişte pandemi zamanında bu şirketi kardan kara sürükleyen yine bu cam işçisidir. Şirketi için, ailesi için, ülkesi için bütün ölümü göze alıp şartların içinde ölümle beraber çalışmışlardır. O zamanlar bile bir teşekkürü bize çok gördüler. Şimdi geldiğimiz noktada sözleşmeden sonra kendi memurlarına ek zam e, verdiler. Yalnız bizim çalışan cam işçisine, cam emekçisine e, bir promosyonu çok gören zihniyete bir kez daha şuradan şunu söylemek istiyorum. Bir takım şeyleri kavgayla bir kere de yapmasınlar. Biz her zaman sultan yanayız. Ama kavga etmemiz gerekiyorsa o konuda da inansınlar ki en iyisini yaparız. Gitmemiz gereken yer bellidir. Bizi bir takım şeylere mecbur bırakmasınlar. Eğer bırakırlarsa inanın bana ona da pişman olurlar. Bir kere de bizi, bir kere de bizi mutlu etsinler. Bizim ama bizim hakkımız olan, lütuf değil hakkımız olan.
Çok net ortada bir e, maaş ödemesi var. Bir çalışan emekçi kesimi var. Bu maaşların ödendiği bir birikim var. E, dolayısıyla soruya şuradan bakmak lazım. Eğer sizler başka bir kurumda çalışıyor olsaydınız, bu kurumdaki maaşlarınızın ödemesi denseydi herhalde böyle bir tartışma olmayacaktı. Doğrudan bu promosyon verilmiş olacaktı. Dolayısıyla iştirak olmak herhalde bir suç değildir, bir eksiklik de değildir, bir hak mücadelesi veriyorsunuz. Yanınızdayız. Soruyu şuradan sormak lazım. İlgililere, yetkililere bir Bizi ve sizleri, özellikle emekçi dostlarımızı, siz çalışan cam emekçilerinin bu promosyona muhtaç eden anlayış sorgulanması lazım. Madem sizler bu noktalara kadar zorda, dardaysanız bu hakkı talep ediyorsunuz. Birinci sorumuz bu. Neden bu düzen sizi promosyon için bu kadar ağır bir mücadele ortamında bıraktı? Yetkililere bu soruyu sormak lazım. İki, bunu hak eden birileri olarak bu promosyon sizlere neden verilmez? Yetkililere sorulacak temel iki sorudur. O yüzden biz de bu iki temel soru üzerinden üzerimize düşen biçimiyle e, yaklaşık dört bin civarındaki çok önemli bir imzayla
Teşekkür ediyorum. Tabii bildiğiniz gibi öncelikle biz bu e, promosyon işini Yenişehir'de İş Bankası'nın önünde bir basın açıklamasıyla başladık. Sonra e, biz de Eskişehir Şube olarak imza kampanyasını başlattık. Yani Mehmet Başkan'la konuşarak ve imza kampanyası cam işçilerinin geneline yayılarak bugün vekilimin söylediği gibi dört bine yakın bir imza ortaya çıktı. Evet, e, her dönem, her zaman en zor zamanımızda grevde, e, dayanışmada, işten atılmalarda, e, eylemlerde hep yanımızda gördüğümüz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben Eskişehir'de de her zaman yanımızda görüyoruz. Kendilerinin gündemde tutacağını ve Sayın Genel Başkanımız Kemal Bey de bunu ileteceğine inanıyorum. Ee, bizler vekilimin de dediği gibi bu ortama, bu promosyona neden geldiğimizi tabii ki tartışmamız lazım. Tabii ki oraları da sorgulamamız lazım. Ama hakkımız olan, eğer bizim paramızı, maaşımız, eksi bakiyemiz, kredi kartlarımızın hepsi İş Bankası'nda. Bunların hepsinden bizden para kazanıyor. İşte vekilimin dediği gibi e, biz bir başka bir şirkette çalışıp İş Bankası'ndan maaşlarımızı alsaydık bugün biz bunları konuşmayacaktık az veya çok. Ama bugün bunları bize konuşturan sistem ve konuşturan yapıyı tabii ki sonuna kadar eleştirmemiz lazım. Bu mücadelede hep birlikte olacağız arkadaşlar. Birlikte hareket edeceğiz. Birlikten kuvvet de var. Cam işçisinin tamamının bunu istediğini biliyorum ama cam işçisine bazı şeylerin korkutulduğunu, bazı şeylerin de konuşturulmadığını da biliyorum. Bu konuyla ilgili cam işçisini de özgürleştireceğiz. Cam işçisini konuşturur hale geleceğiz ve cam işçisi bu mücadelesini devam ettirecek. Sayın Vekilime, ilçe başkanıma, şube başkanıma, sizlere de beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.